Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğukan. Bugün yepyeni bir video ile sizlerleyiz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hemen şu alttan bir abone olalım lütfen. İzlenmelere bakın, abone sayısına bakın. <laughs> Çok orantısız yani. Bu videoda ne yapıyoruz? İlaç atıyoruz arkadaşlar. Buğdaylarımıza ilaç atıyoruz. Nohutlarımızı da attık, bitirdik. Şu an buğdaylara ilaç atacağız. Sen acı gibi kalpte yalnızlık. Berkant kaç bardağı atıyordun, kaç dönüm atıyordun?
on bardağı.
İkinci vites. Şöyle bir çektirelim. yedi yüz elli değil mi şey? yedi yüz elli de ise rolanti çeker. Heh. Tamam. Çek baba. Evet, bu uzatma hortumlarını kullanımımız ikinci yıl. Oldukça memnunuz. Şiddetle tavsiyemiz. Kesinlikle alın. Değil mi lan? He. Sabahın sekiz buçuğu. Şimdi biraz ilaçlarımızdan bahsedelim arkadaşlar. Bu yıl paraya kıydık.
Para böyle babasına
Para böyle yenir arkadaşlar.
Aha para böyle yenir. Babasının arvadını s**lerim. Aha para böyle yenir, tamam mı?
Ee, bidonu üç bin beş yüz lira olan amino asit hayvan bazlı, hayvan menşeli, e, kaliteli sıvı organik gübre aldık.
Ya matlar matlar da.
Şimdi garanti edilen içerik: organik madde yüzde elli beş, organik karbon yüzde yirmi beş, organik azot yüzde sekiz buçuk, serbest amino asitler yüzde on bir, P H aralığı beş nokta sekiz yedi nokta sekiz. Şimdi bundan arkadaşlar yirmi litre bir depoya on litre koyacağız. on litre koyacağız. Kaç litrede ot ilacımızı da tank, bu tank herbis ot ilacımızı da dönüme kaç devirde bizim ziraat mühendisimiz. Artık ziraat mühendisiyle çalışıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar üç buçuk litre de ot ilacı koyacağız. Kaçmış bu? beş litre. beş litre. Ya tamam, ben olası, olası bir durumda conta lazım hani.
Şu da olsun, tekrar açayım ya. Şimdi arkadaşlar ot ilacımızı üç buçuk litre koyacağız.
Otobüs hiç köpürmüyordu lan. Ben direkt aktarıyordum içime.
Temiz su tankına su doldurduk arkadaşlar. Tarlaya gidince içinde şu anda nohut ilacı kalıntıları olabilir. Onun için onun giderilmesi için temizle bir çalkalayacağız.
Bu seninki.
Tamam, bir litre işte.
bin iki yüz elli, bin iki yüz elli.
bin iki yüz elli bir bir koyuyoruz. Bir buçuk bir buçuk da koyabiliriz. Oraya bin yedi yüz elli litre kullanalım.
bin iki yüz elli, bin iki yüz elli.
Bir. Tamam. Şimdi geldik.
Ben şu patlat patlayacağım.
Arkadaşlar siz ne kullanıyorsunuz? Ne tavsiye ediyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz. Kıraç tarla için. İndir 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 indir. Motora doldur.
Bunu tam doldurup bir de yarım şundan koydum beş litre.
on litre koyacağız. Tamam, getir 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 getir. dört litre zaten şu anda o.
Talasını ben bir yukarı çıkayım şimdi dokur mokur da.
Zaten bu ara bu atlısın biliyorsun. Bir önceki videolar arkadaşlar Berkant'ın elli bin liralık zararı. <laughs> Ama şeyin New Holland'ın son günlerin Berkant.
Öyle gözüküyor.
Bakacağız. New Holland'ın son günleri arkadaşlar.
O yüzden gavur gibi çalıştırıyor.
<laughs> Son işlerini yapıyor. Bidonda üç bin beş yüz lira verirseniz arkadaşlar böyle kibar davranıyorsun. Yanına giderken de şimdi iyi bir karıştırayım. Getir bir iki litre daha katalım.
Bu da aynı challenge gibi inşallah şeyi tıkamaz, çok katı duruyor ama. Dur iki işte şunlardan koyak.
Gel getir şunun yarısını dolduralım, tamam. Ne oldu bu anasını satayım? Biraz fazla koyalım ki bu, bunu geri bidonun dibini çalkalarız ya. İyi oldu mu yara?
Oo tamam. Dur.
Oradan seçeneğe de mi kaysam ya? Şey, kaç litre mazotumuz var motorda? Mazot dolu mu? Yok.
He ben burada bakıyorum burayı çok.
İşlemim var. Şimdi temiz suyu da doldurduk. El yıkama suyunu da doldurduk. Şu mazota bir baksana. Bu ilaçlama makinesini şuraya bir sandık yapacağız ya. Eğer yeni gibi bir şey değiştirmesek. Arkadaşlar bunu buraya bir sandık lazım ya. Vallahi şöyle büyük. Büyük bir sandık lazım arkadaşlar. Bu malzemeyi falan koymaya, ilaçları, ıvırı zıvırı koymak için bir. Şimdi kapatıyorum. Tarlada tekrar açarız. Evet, tarlamıza geldik, hemen şu e, depomuzu bir şey yapalım. Karıştırdık. Güzel bir çalkalayalım. Ya çok fazla bir kimyasal kalmamıştır zaten de. Biz yine de şey yapalım. Bir daha yıkalım. Hem de size göstermiş olalım. Şimdi vanaları açıyoruz. Altta bir vanamız var. Sadece bunu çok da kullandığımız bir. Bir de şu memeleri test etmek için yapıyorum. Kaçak köçek var mı? Şöyle. Görüyorsunuz ilaçlama temiz su tankı. Şöyle şimdi çalıştıralım. Sen niye böyle atıyorsun oğlum? İki. Berkant'ın gördüğü iş arkadaşlar. Anasını satayım. Umarım böyle ilaç atmamıştır. Bir, iki.
üç bu. Tamam, şuralarda sıkıntı yok. Şu üçüncü. Şunlar sıkılacak. En baştaki ve şuradaki. Bunları bir sökelim de. Şu fazla atmıyor. Şu baştakine bir bakmamız lazım. Allah, sen niye atıyorsun ya? Kanka biz seni kapattık, sen niye atıyorsun? Dün öyle bir rüzgar esiyordu arkadaşlar. Millet ilaç atıyordu. Vallahi bu millet ne olacak anlamıyorum ya. Yani şey, midemde, yine aklımda kalacağına midemde kalsın, adam yemek yemiş ya arkadaşlar, tarlaya gitmiş. Durmuş durmuş durmuş. Ya demiş azlıkta yemek varmış yanında. Ya demiş aklımda durana kadar karnımda dursun. Direkt adam yemiş. Bizim milletin de o, tam o hesap. Adamlar diyor garajda durana kadar tarlada dursun. Yağmurda şey rüzgarda falan basıp atıyorlar. Şimdi gelelim şunlara. Bunlardan niye attı? Bunlardan atmazdı ya. Yoksa gevşek herhalde galiba ondan. Filtreleri de kontrol edelim. Ama ilaçlama makinemiz hazır. Sandığımız kapalı. Kovalar tamam. Şimdi hemen uyduya bir ayar verelim. Alan ayarları. Sarıpınar Köyü. Görevi seçelim. Ee, sprey ilaçlama. Ben şu uyduyu falan bir ayarlayayım. Tekrar açayım. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Saatimiz on iki. İlaca tam gaz devam arkadaşlar. Hala tarlanın başı. Bak buralara gübre atamadık. Görüyorsunuz gübre atamadığımız yerler. Şu baş kısımları. Hala buralar çamur. Hatta şu an motor ufaktan bir batar gibi de oldu. Şimdi buralara en son bir daha döneceğiz başlara. Şöyle uydumuzu verelim. Ne diyor baba? Şöyle.
Heh. Vallahi iyi ki uydu var. Yoksa attığımız ilaçtan bir şey anlamıyorduk ya. Bir iş isteyerek yapmıyorduk açıkçası. Şöyle. Ne çok kaldırıyorum ne çok indiriyorum. Homojen bir şekilde e, ilacın dağılması gerekiyor. Çok aşağı atarsanız aralarda boşluk kalır. Çok kaldırırsanız rüzgar götürür. En iyisi bu şekil. Şöyle göstermem gerekirse. Şu an ikinci depoya atıyoruz. Yanmışım bitmişim. Müptela oldum aşkında. Sıra başlarına tekrar bir daha gideceğim. Onu da nasıl gidiyorum arkadaşlar? Kanatlarının tek tarafını kapatıyorum. Ee, tek tarafını kapatıyorum. Ee, tekerleğin tekini sınıra bastırarak atıyorum. Daha az yer ezmeyi hedefliyorum. Çünkü böyle e, dönerken ilacın çoğu dışarı gidiyor ya da iç tarafa çok fazla oluyor. Onun için kesinlikle tavsiye etmiyorum açıkçası. Ekinler iyi değil ya. Vallahi ekinler bilmiyorum. Şu anlık iyi değil ekinler, güzel değil. Bu yıl kış çok oldu. Ondan mıdır nedir? Ekinler şu an güzel değil. Bu tarlanın zaten şu alt taraflarına yazlık gübre atamadık. Tekrar işte atacağız, haftaya yağış var. Buğdaylara bir gübre daha gireceğim arkadaşlar. Bundan bir hafta sonra aşağı yukarı şöyle bir buçuk karış falan olur ekinler. İki karışa yaklaşır. Hangi gübre atmalıyım? Nitro Power var. Onu mu atayım yoksa Süper Can mı var? Yoksa tekrar üre mi girelim? Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Sizler ne atıyorsunuz, ne kullanıyorsunuz? İkinci kez gübre atacağım bu yıl. Çünkü ekinler berbat abi. Bakın buralar çamur olan yerler. Bak attığımız yerler ne kadar belli. Ne kadar belirgin yani. Şuralara şöyle gidelim. Şöyle sıramıza giriyoruz. Uydumuza veriyoruz. Heh. Tamam. Güzel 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 atıyoruz. İlerleyen saatler tekrar açarım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Saatimiz altı buçuk.
İlaçlamaya devam şu anda. Alacan köyüne geldik. Yemek yiyeceğiz. Saat altı buçukta öğlen yemeği. Akşam yemeği niyetine yiyoruz işte. Daha bir yüz elli iki yüz dönüm daha atarım galiba. Şu ana kadar iki yüz elli dönüm attık. Pek fazla atamadık. Parça parça tarlalar. İş çıkmıyor gerçekten de. Motor da burada. İşte buradan direkt köye. Oradan yüz elli dekar tek parça tarlamız var. Onu atacağım. Bunu işte akşam rüzgarda hiç olmuyor. O tarlaya atalım diyorum. Yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra tekrar açarız. Şu anda herkes arıl arıl ilaç atıyor. Evet arkadaşlar, bugün de sonuna geliyoruz. Bugün kaçıncı depomuzu atıyoruz? dört, beş, altı. Bir depo daha atacağız, yedi. yedinci depomuzu atacağız. Biraz e, fazla atıyoruz tarlalara. Olsun, bir şey olmaz. Daha var ya. elli dekar atacakken kırk beş dekar falan atıyoruz. Tarlalar şu şekline falan görüne değişiyor arkadaşlar. Yani bize bir elektronik e, nozul ayarlama, ilaçlama şey ünitesi şart. O da şart oldu. Artık bakalım o da seneye paramız olursa alırız. <laughs> Devam ediyoruz. Bugün de sonuna geldik. Şimdi bunu atacağım. Bir depo daha atacağım. Tarlayı bitireceğim. Yarın sabah görüşmek üzere. Erkunt da burada. Motorumuz burada. Erkunt nohut ekimi yaptı. Son tarla, son iki, üç torba artmıştı. Onu da bir parça tarlaya ekti. John Deere burada. Massey Ferguson. Pancar ektiğimiz yerde. Buradan altmış kilometre uzakta şantiyede. Böyle. Balya makinamız orada. Ford'umuz burada. İşletmede durumlar bu şekilde. Yarın sabah görüşmek üzere. Ertesi günden günaydın. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an yüz elli tekrar tarlamızı ilaçlıyoruz. En zor, en sıkıntılı tarlamız. Görüyorsunuz. Rampa, eğik, bükük, yan. Hem rampası var hem eğimi var. Bayağı sıkıntılı bir tarla. Şu an bunun ilacını atıyoruz. İkinci depo. Saatimiz on bir. İkinci depoya atıyoruz. İlaçlama biraz yavaş ilerliyor ya nedense. Anlamış değilim. Şu an yüz onluk rampaya tırmanıyor abi. Burada ekinlerimiz zayıf yine. Ekinlerimiz zayıf. Kar çok fazla yağdı bu yıl. Onun da etkisi var ister istemez. Soğuk geçti havalar. Onun da etkisi var. Çok fazla etki var. Ya kıraçta arazi sıkıntılı abi ya. Vallahi kıraçta. Kıraç tarımı para kazandıran bir tarım değil ya. Bakalım yine bir şeyler yapıp toparlamaya çalışacağız bu ekinleri. Tabii ne yapabilirsek.
Yine böyle devam ediyoruz. İlerleyen saatler yine tekrar açarım. Evet, kaldığımız yerden yine devam. Ee, şu an dereden su çekeceğiz. Dereden su çekeceğiz de umarım çekebiliriz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam. Şu an son tarlamıza, son depo ilacımızı atıyoruz. Buğday ot ilacının sonuna geldik. Ot ilacı ve sıvı gübrenin de sonuna geldik. Şöyle gün batımına yakın harika bir görüntü arkadaşlar. Paha biçilmez bir görüntü. Şöyle bir aşağı atlayalım. Ee, biraz kaldıracağım.
Görüyorsunuz. Harika bir görüntü. Şuradan bir kapak fotoğrafı alırız. Abi. Abi teknoloji en son olunca kusursuz oluyor bazı işler. Hortum eğilmiş de sıkıntı yok, yine atıyor. Koşmam lazım. Tarla çamur mu ne ya? Heh. Yoruldum. Şuraya da kömür döktük tarlaya atmak için. Bu da atamadık. Şurada. Tarlanın dışına dönüyordum da. Dış taraflar boş. Buğdayı fazla ezmek istemiyorum. Burada bizim zaten arpa. Bu tarlanın devamı. Şöyle birazcık indireceğim çok yukarıda. Evet. Bu ilacın da sonuna geldik. Şöyle kabı kaba hesap yapalım. E şu anda bir holderin aşağı yukarı bize maliyeti mazot dahil üç bin lira şu anda mazot dahil. İlacı falan yani yarım bidon koyuyorduk onda bin beş yüz. Ot ilacında iki yüz, üç yüz, dört yüz lirada ot ilacı da iki bin. Mazot ıvırı zıvırı gerçekten de iki bin üç bin arası değişebilir. Hani daha farklı ilaçlar da kullanabiliriz. Daha kaliteli, ben kaba taslak söylüyorum. Şu anki bize maliyeti e, bidon üç bin beş yüzdü. E, bin yedi yüz elli, iki yüz elli de şeyde iki bin. Yani bize net şu an iki bin şey e, vardı. Maliyeti vardı bu videoda attığımız şeyin. iki bin lira net. E, buna da on lirada yirmi lirada belki daha fazla mazot koyulabilir. Aslında daha fazla koymak lazım. Bir depo mazot yaktık İlaç atmak için. Yani düşünün. Hayat pahalı gerçekten. Bu bizim en iyi tarlamız.
yüz otuz dönüm tek parça. Çıkıntısı ekin, şey arpa. O da zaten gördünüz. Şöyle bir kapanış yapar. Videonun da sonuna geliriz evde. Evet, videonun sonuna geldik. Şimdi bir makineyi temizleyeceğiz. Akmayan falan sıkıntılı var mı bir onları kontrol edelim. Ee, Ankara ve İstanbul'a gideceğim. Bu videoyu izlediğinizde zaten gitmiş gelmiş olurum. Güzel haberler olacak. Güzel gelişmeler olacak. Bakacağız tabii, hep beraber göreceğiz. Bir çalıştıralım. Arkadaşlar e, pompanın barı yükselmiyordu. Ben membranlara gitmiş zannettim. Şu arkadaşlar komple çıkmış. Şu gördüğünüz arkadaş. üç depoyu böyle yere akarak atmışız. Arkada olduğu için görememişim. Sonra bu hortum eğilip öne doğru fışkırınca fark ettik. Ben ne diyorum, makinenin membranları bozuldu. Basınç yapmıyor. Çünkü bir arada boş çalıştırdım bir uzun süre. Eğer arkadaşlar makinenin barı yükselmiyorsa bilin ki bunlardan biri çıkmış olabilir. Bunu da taktım da yine de olmamış. Nedense o bir sıkıntılı demek ki. Sizler de dikkat edin. Yani üç depoyu olduğu gibi yere boş boş akmış. İşte maalesef böyle şeyler, talihsizler olabiliyor. Talihsizlik olabiliyor. Ne kadar dikkat etsek de ay bazı sıkıntılar olabiliyor. Berkant gel. O, o bir çıkmış, düşmüş. Hani ben diyordum ya makinenin barı yükselmiyor. O boşa aktığından yükselmiyormuş. Sıkışma yapmıyormuş.
İyi, pompa bozulmaz.
Pompa bozulmamış. Neyse. Ve böyle arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Sivas Kangal'da güzel bir gün batımı. Berkant da malzemeleri falan yıkamış. Bir kısmını daha tam bir iş bitmediği için birazdan ada süreceğiz. Daha o işler var. Beton sahamıza getirdik. Yıkamayı buraya kurduk. üç yüz seksen çektik. Yıkamayı buraya kurmak için şurayı eştik. Buraya üç yüz seksen bağladık. Burada giden kablolarımız belki bilirsiniz. Onları iptal ettik. Konteynere kablo götürdük. Bu da işte çıkan çamur. <laughs> Daha buralarda yıkanacak. Bir sürü isvav. Mübzer yıkanacak. Daha gübre atacağız dediğim gibi. Ve böyle Anadolu Aile İşletmesi'nin ilaç atım serüveni. Yine bir video çekeceğiz bu mühendisle alakalı. Artık tarım danışmanıyla çalışıyoruz. Batuhan Kangal kardeşimle. Onunla beraber buğdayları takip edecek. Onun yönlendirmesiyle. Bu yıl kıraçta hedefim üç yüz elli kilo. Hedefimizi yükseltemiyoruz. <laughs> E o kadar kestiremiyoruz ki. Ortalamamız üç yüz elli. Bazı yerlerden dört yüz dört yüz elli. Bakalım beraber göreceğiz hep beraber. Onu gelecekti, bugün gelemedi. İşleri vardı. Onun için hafta sonu gelecek. Hafta sonunda ben yokum. Video çekemeyeceğiz. Belki Berkan çeker. Neyse duruma göre bakacağız arkadaşlar. Zaten burada video bitmezse belki mühendis konuşur falan. Onun şeylerini, bilgilerini aktarırım size. Başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu yıl yine güzel manyak videolar gelecek. Onun için ne yapıyoruz? Takipte kalıyoruz.